Evcil hayvan satışının yasaklandığı ülkemizde kaçak üretim ve satış duruyor mu? Hayır. Durdurabiliyor muyuz onları? Hayır. Başıboş hayvan sorununa dikkat çeken hayvanseverlerse kaçak üretimin ve internetten kaçak satışın hemen ivedilikle önüne geçilmesini istiyorlar. Artık belki de pet shoplarda görmüyoruz o satışı, üretimi ama internet üzerinden ya da böyle broşür gibi kataloglarda görebiliyoruz. Bu durumunda sokaklardaki hayvan sayısını arttırdığı ve daha da kaotik bir durum ortaya koyabileceği söyleniyor.
Fiyat olarak da sekiz bin beş yüz T L beyazlar.
En sevimli fotoğrafları seçiliyor, hayvanlar sitelerde boy boy sergileniyor.
üç bin beş yüz lira şu an ücretleri.
Ancak onlara yuva değil, alıcı aranıyor.
Hayvan satışı halen devam ediyor. Hala köpek ticareti devam ediyor.
Evet.
Şu an süt emmeye devam ediyorlar mı?
Yani şöyle aslında anne bıraktı gibi emiyorlardı. Hani biz de hafta sonuna doğru teslimler başlayacak. Birkaç tane ayrılan da var içinde.
Pet Shop'ta yasaklanan hayvan satışının yerini internet siteleri ve sosyal medya aldı. Yasal olmayan satışlar tavan yaptı.
Evcil hayvan üretimi ve satımı aslında ülkemizde bir süredir yasak, ancak bu da el altından yapılmaya devam ediliyor. Özellikle kurulan ilan sitelerinde onlarca hayvan için açılan ilanları bulmak mümkün. Şimdi o ilanlara sizlerle birlikte bakalım. İstanbul Sancaktepe'den verilmiş bir kedi ilanı. İki aylık olduğu belirtilen bu kedinin açıklamasına baktığımızda ise açıklamanın sonunda ücretli sahiplendirmedir yazıyor. Yani aslında satılık.
Uyuyor musunuz?
O ilanlardan birkaçını arayacağız, bilgi almak isteyeceğiz. Bakalım satılık mı olacak hayvanlar yoksa gerçekten sahiplendirme mi?
İyi günler, buyurun.
Kedi ilanınızı gördüm de bilgi almak için aramıştım sizi.
Ee, tabii ki kedilerimiz şu anda tam iki aylık oldular.
Hı hı.
Ee, dişi ve erkek olarak üç tane kedimiz var. Mama eğitimleri, kum eğitimleri tamamlandı. üç bin beş yüz lira şu an ücretleri.
üç bin beş yüz lira.
Evet.
elli günlükler şu an elli beş günlük arasındalar. İki aylığa yakınlar. Fiyat olarak da sekiz bin beş yüz T L beyazlar.
sekiz bin beş yüz lira kedinin fiyatı.
Evet.
Orada zaten terk edilmiş bir sürü hayvan var. Yavrusu var, cinsi var. Gidip oradan almak varken, paran cebinde kalacak, oradaki bir hayvanı o hapishaneden kurtarmak varken niye ısrarlı bir şekilde bir A V M'den ya da işte bir internet sitesi üzerinden, katalogdan, afişten, broşürden elma alır gibi, portakal alır gibi e, satın alıyorsun ve bu hayvanların günahına giriyorsun.
Yasak olmasına rağmen satışları alenen yapanlar dahi var. Bu ilanda gördüğünüz gibi üç dişi bir erkek yavru kediler satışa konulmuş durumda. Üstelik kediler için biçilen fiyata baktığımızda ise bu yavruların fiyatı iki bin üç yüz liradan satılıyor.
Yeni sahiplenmeyle bakım evindeki hayvan sayısı da azalacakken, sokaklardaki hayvan sayısı azalacakken işte bu nedenden dolayı o da azalmamış oluyor.